Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şeker Portakalı'nın ikinci bölümünü okuyoruz. Laf uzatmadan videoya geçelim. Kusura bakmayın. Bu video geç oldu çünkü artık sokak kısıtlama yasakları bittiği için biz de dışarı çıkmıştık. O yüzden geç oldu, kusura bakmayın. Biraz da dinlendiğim için de geç oldu. Neyse, laf uzatmadan videoya geçelim. İyi dinlemeler diliyorum. Haydi başlayalım. İkinci bölüm. Bir şeker portakalı fidanı. Evimizde büyük kardeşler küçükleri yetiştirmekten sorumluydular. Jadria'ya hem Gloria'ya hem de kuzeyli birilerine evlatlık verilen başka bir ablama bakmıştı. Ama onun göz bebeği Antonio'ydu. Lara ise kısa zaman öncesine kadar bana bakmıştı. Başlarda beni sevse de sonraları ya bıkmış ya da gönlünü tamamen tıpkı meşhur şarkıdaki gibi bol pantolonlu ve kısa ceketli iki dirhem bir çekirdek erkek arkadaşına kaptırmıştı. Pazar günleri piyasa yapmak için erkek arkadaşı böyle derdi. İstasyonun oraya gittiğimizde erkek arkadaşı bana şeker alırdı. Eve döndüğümüzde hiçbir şey söylemeyeyim diye. Piyasa yapmanın anlamı Edino dayıma soramazdım. Yoksa her şeyi açığa çıkardı. Bebekken öldükleri için hiç karşılaşmadığım öbür iki kardeşim sadece başkalarına anlattıklarından biliyorum. İkisinin de aynı Pinage yerlisi bebeklere benzedikleri söylenirdi. Tenleri koyu esmer, saçları siyah ve düzmüş. Yerliye benzedikleri için kız olanın adını Aragi, erkeğin ise Jurandri'yi koymuşlardı. Sonra da küçük kardeşim Louis gelmişti. Ona asıl bakan kişi Gloria'ydı. Ardından ben aslında bakma ihtiyacı yoktu. Çünkü dünyanın en güzel, en uslu, en sakin çocuğuydu. İşte bu yüzden yanıma gelip de sözcüklerin üstüne bana basa basa her şeyi hatasızca telaffuz ederek konuştuğunda tam sokakların dünyasına adım atacakken fikir değiştirdim. Zeze, beni hayvanat bahçesine götürür müsün? Bugün yağmur yağacak gibi durmuyor değil mi? Nasıl da tatlıydı. Her sözcüğü hatasızca telaffuz ediyordu. Bu çocuk önemli biri olacaktı. Geleceği parlaktı. Masmavi göklere baktım. Hava pek güzeldi. Yalan söylemeye yüreğim el vermedi. Çünkü bazen canım istemediğinde deli misin Louis, baksana fırtına geliyor derdim. Ama bu kez elciğini tuttum ve beraber macera peşinden bahçeye çıktık. Bahçe üç farklı oyuna bölünmüştü. Bir tarafta hayvanat bahçesi vardı. Julio Efendi düzgün bir çitin orası Avrupa'ydı. Neden mi Avrupa? Cevabı küçük kuşum bile bilmiyordu. Öbür uçta da teleferik oyunu oynardık. Düğme kutusunda bütün düğmeleri birer birer İpe dizerdik. Edmundo dayım ip değil kurdele derdi. Bir aralar kurdelenin bir tür hastalık olduğunu sanırdım. Dayımsa sadece sözcüklerin benzediğini söylemişti. Hastalığa kurdele değil kurdeşen deniyordu. Sonra ipin bir ucunu çite, öbür ucunu Louis'in parmağının ucuna bağlardık. Düğmelerin olduğu kısmı havaya kaldırıp hepsini teker teker öbür uca kaydırırdık. Her teleferiğin içinde meşhur kişiler otururdu. Kapkara bir düğmeye zenci birikiyorsa bunun teleferi denirdi. Sıklıkla yan bahçeden bir ses duyulurdu. Çitime zarar vermiyorsun değil mi Zeze? Hayır Dona Dimiranda. İsterseniz kendiniz bakın. Aferin sana. Kardeşimle uslu uslu oyna. Böylesi daha iyi değil mi? Öyle bir olabilirdi ama vaftiz babam şeytan beni bir dürttü mü hinlik etmeden daha güzel bir şey olmazdı. Noel'de bana geçen yılki gibi bir duvar takvimi verecek misiniz? Geçen yıl verdiğim ne oldu? İsterseniz gelip bakabilirsiniz. Dona Dimiranda ekmek bohçasının üstüne asıldı. Kadın gülüp Noel'de yeni bir takvim vereceğine söz verdi. Kocası Chico Franco'nun bakkaliyesinde çalışıyordu. Başka bir oyunumuz ise Luchino idi. Louis başlarda ondan çok korkar, geri dönmek için paçalarına yapışırdı. Oysa Luciano dostumdu. Beni her gördüğünde ciyaklardı. Gloria da ondan hiç hoşlanmazdı. Yarasaların vampir olduklarını ve çocukların kanını emdiklerini söylerdi. Hayır Godoy'a, Luciano öyle yarasalardan değil. O benim dostum, beni tanıyor. Ah senin şu hayvan merakın yok mu? Bir de canlı cansız her şeye konuşup durman. Luciano'nun hayvan olmadığını kardeşim ikna edene kadar akla karayı seçmiştim. Luciano Campo dos Afons dolayları süzülen bir uçaktı. Bak Luis, Luciano konuşanları anlıyormuş gibi tepemizde daireler çizerdi. Anladığına şüphem de yoktu. O bir uçak ve şimdi sözcüğü bir türlü hatırlayamadım. Edmundo dayıma tekrar sormalıydım. Akrobasi miydi? Akrobasi miydi? Akrobasi miydi? Yoksa arkobasi miydi? Emin olamazdım. İşlerinden biriydi. Küçük kardeşime yanlış öğretmemem lazımdı. Şu an onun tek istediği şeyse hayvanat bahçesine gitmekti.
Köhne kümesine yakınını geldik. İçeride iki beyaz piliç yeri eşliyordu. İhtiyar kara tavuk ise öyle yumuşak huyluydu ki başını okşamamıza bile izin verirdi. Önce giriş biletlerini alalım. Bana elini ver ki çocuk halinle bu kalabalığın ortasında kaybolma. Pazar günleri nasıl da kelebek oluyormuş görüyor musun? Kardeşim etrafa bakındı ve gözlerine insanlar görünmeye başlayınca elimi daha da sıkı kavradı. Bilet gişesine gelince göğsümü şişirip öksürdüm. Önemli biri gibi görüşmek istiyordum. Elimi cebime sokup gişedeki kadına sordum. Çocuklar kaç yaşına kadar ücretsiz? 5 yaşına kadar. O halde bir yetişkin bileti lütfen. Bilet niyetine portakal ağacının iki yaprağını aldım ve içeriye girdik. İlkin yavrucuğum, kuşların güzelliğine tanık olacaksın. Şunlara bak, rengarenk muhabbet kuşları, papağanlar, şu her tarafı farklı renkte olan gökkuşağı papağanı nedir? Kardeşimin gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Ağır adımlarla yürüyordu. Hiçbir şeyi gözden kaçırmıyorduk. Hatta bir ara her şeyin gerisinde Gloria ile Lala'nın taburelerine oturmuş portakal soyduğunu bile gördüm. Lala'nın gözlerinde öyle bir ifade vardı ki acaba keşfetmiş olabilirler miydi? Şayet keşfettilerse de hayvanat bahçesi oyunu birinin kıçına inen terlik darbeleriyle son bulacaktı. O biri de elbette ben olacaktım. Zeze, şimdi nereye gideceğiz? Yeniden öksürüp göğsüme kapattım. Maymunların kafesine gideceğiz. Edmundo dayımın hep dediği gibi maymungillerim. Birkaç muz satın alıp maymunlara attık. Bunun yasak olduğunu biliyorduk ama etraf çok kalabalık olduğundan bekçilerin ruhu bile duymadı. Çok yaklaşma kuzucuğum, yoksa muz kabuklarını kafana yersin. Bir an önce aslanları görmek istiyorum. Bekle birazdan. Yeniden bakışlarını ellerindeki portakalları emen iki dişi maymungil ve çevirdim. Konuşmaları aslan kafesinin oradan bile duyulabiliyordu. İşte geldik. Afrika'nın bağrından çıkmış sapsarı iki dişi aslanı işaret ettim. Kardeşim kara panterin başını okşamak istediğinde ise sakın ha kuzucuğum, bu kara panter hayvanat bahçesinin baş belasıdır. Tam 18 terbiyecisinin kolunu koparıp yediği için buraya gönderilmişti. Louis'in korktuğu suratından belliydi. Hemen kolunu çekti. Sirkten mi gelmiş? Evet. Hangi sirkten Zeze? Şimdiye kadar hiç söylememiştin. Düşündüm de düşündüm.
Tanıdıklarım arasında ismi sirke yakışan kim vardı? Ha, Rosenberg sirkine gelmiş. Ama orası fırın değil mi? Onu kandırmak giderek zorlaşıyordu. İyice akıllanmaya başlamıştı. İkisi ayrı. En iyisi şöyle oturup yanımızda getirdiklerimizi yiyelim. Çok yürüdük. Oturduk ve yiyormuş gibi yaptık. Ama kulağım ablalarımdaydı. Konuştuklarını dinliyordum. Bizim de ondan öğreneceğimiz var Lala. Baksana kardeşin nasıl da sabırlı. Öyle ama öteki gibi değil ki. Bunun hınzırlığı aştı. Kötülüğe düştü artık. Kadında şeytanlık olduğu kesin ama sevimli de, ne kadar dolap çevirirse de mahallede kimse ona kızamıyor. Yanıma geldiği anda terliği yiyecek, elbet bir gün öğrenecek. Gözlerini merhamet dilercesine Gloria'ya diktim. Beni hep o kurtarır. Her seferinde bir daha yapmayacağıma dair bana söz verirdi. Daha sonra şimdi değil uslu uslu oynuyorlardı. Her şeyi biliyorlardı. Derenin kıyısına inip Dona Celina'nın arka bahçesine girdiğimi biliyordu. Rüzgarda salınan çamaşır ipine asılı kol ve bacakları görünce büyülenmiş gibi kala kalmıştım. Derken şeytan dürtmüş dürtmüş bütün bu kol ve bacakları tek seferde yere indirebileceğimi fısıldamıştı kulağıma. Bunun çok komik olacağı konusunda hemfikirdik. Derenin dibinde keskin bir cam parçası bulmuş ve portakal ağacına tırmanıp çamaşır ipini sabırla kesmeye koyulmuştum. Her şey yeri boyadığında neredeyse ben de ağaçtan düşecektim. Bir çığlık duyulmuş ve herkes koşup gelmişti. Yetişin komşular, ip koptu derken bir başkasının da yüksek sesle bağırdığı duyulmuştu. Ama ne taraftan geldiğini anlayamamıştım. Paulo Efendi'nin oğlu olacak o haşarinin işi bu. Elinde bir cam parçasıyla portakal ağacına tırmanıyordu. Zeze, dedi kardeşim. Ne var Louis? Söylesene, hayvanat bahçeleri hakkında bu kadar bilgiyi nereden öğrendin? Bugüne dek çok hayvanat bahçesi gezdim. Yalan da aslında ne biliyorsam Edmundo dayımın anlattıklarını biliyordum. Ama bir gün beni de oraya götüreceğine söz vermişti. Ama öyle ağır aksak yürüdü ki biz gelene kadar ortada hayvanat bahçesi falan kalmayacaktı. Totocan'ın ise babamla bir gitmişliği vardı. En sevdiğim hayvanat bahçesi Vila Isabel mahallesinde Barão de Drimbondo sokağındaki sokağa adını veren Drimbondo Baron'un kim biliyor musun? Tabii ki bilmiyorsun. Daha böyle şeyleri bilecek yaşta değilsin. Galiba bu.
Yaşlı değilsin galiba. Bu balon Tanrı'nın yakın dostuymuş. Çünkü Tanrı'nın hayvanlı tombalayı ve hayvanat bahçesini yaratması o yardımcı olmuş. Sen de biraz daha büyüdüğünde ablaların hala aynı yerdeydi. Biraz daha büyüdüğümde ne olacak? Arkadaşlar bu bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kusura bakmayın kısa oldu çünkü akşam olduğu için biraz yoruldum ben de. Tekrardan diyorum kusura bakmayın. Neyse Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz, cansınız. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.